Mustafa Kemal Paşa'nın el yazılarını Doğu Perinçek, burada fotokopisi yayınladı. Bu fotokopiye göre 2000'e doğru dergisinde kendi el yazılarıyla Atatürk ve Allah.
İzleyicilerimizin görebileceği şekilde tutayım şöyle.
Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu kanun nasıl tatbik ediliyor? Biz neden çekinerek konuşuyoruz onu anlatmak için. Vaka suç oluyor. Şu el yazılarını yayınlayan Doğu Perinçek, bunu maal iftihar, o da benim gibi ateisti, ne Allah'a inanıyor, ne peygambere inanıyor, ne ahirete, hiçbir şeye inanmıyor diye. Bunu iftiharla yayınladı. Buna bir şey olmadı. Bir Müslüman kelimesi kelimesine aynı. Buna biz Mimkemal ve din dedik ama bunun aslı beyaz kitap.
Peki.
Bak, bir Müslüman, oradaki isim müstahar.
Bu kimin kitabı Kadri Bey? Peki.
Bu Doğu Perinçek'in yayınladığı sözleri aynen aldı. Merhum Bediüzzaman'ın bir 5. şuası var Mustafa Kemal Paşa hakkında. Onunla mukayeseli bir surette bir kitap yaptı. Diyor ki bizim üstadımız ona dinsiz dedi, iftira etmedi. Aha kendi söylüyor. Peygambere inanmaz şunu dedi, aha kendi ağzından. Bunu dedi, aha kendi ağzından mukayese ediyor. Bediüzzaman'ın sözleriyle Mustafa Kemal Paşa'nın ki burada el yazılarıyladır. Doğu Perinçek'in yayınladığı yazıları mukayeseli bir surette bu kitabı yaptı. Gösterdiğiniz kitabı. Bu adam faili meçhul bir cinayete gitti. Üstelik kitabın üzerindeki isim gerçek değil.
Bu kitabı hazırlayan kişi.
Evet, ya ben adamı tanıyorum. Buraya müstahar bir ad yazdı. Korktu kendi adını yazmaya.
Öldüğüne göre o isim verebilir misiniz?
Onu buldular. Onu buldular ve öldürdüler.